Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır neredeyim? Bu soru aklınızdan çıkmamıştır diye düşünüyorum. Birkaç en son çektiğim videodan sonra bir video çekmedim. Ondan sonra hastalığa mı yakalandım falan oldu. Bugün sizinle yeni bir Türkçe dublajlama falan yapacağım. Yani konuşma, Türkçe konuşma şey yapacağım. Şimdi videomuza geçeceğiz. Yorumlara geçmiş olsun, Allah şifa versin yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, bildirimler açmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Tabi yorum kapalı değilse. İyi yorum yapana benden kalp alacak. Onu söyleyeyim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Başlangıç. Garten of Banban altı. Ee, abi, abi sen önüne geç. Çok iyi olur abi. Oh, Garten of Banban. Evet kuş. Evet Opila bebeği. Hadi aşağı iniyoruz. Tamam. Ee, ne oluyor be? Allah. Oğlum sen ölmemiş miydin? Öyle sandım. Yine krizde değilsin değil mi? Ee, hakikaten gülme krizindeymiş. Gel oğlum buraya. Abi hayır abi. Aa! Kaç oğlum kaç. Abi umarım yakalamayız değil mi? Abi abi umarım yakalamayız. Peşimizde bu varken bu nasıl bu kadar hızlı lan? Özür dilerim. Özür dilerim. Hemen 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 hemen. Yoksa yakalar. Hah be. Ne oluyor be? Abi. Allah hadi Allah'a emanet ol. Oğlum kapıyı aç. Oğlum lütfen kapıyı aç. Lütfen. Evet. Uy. Yeni drone parçası. Bir dakika. Benim drone'um kırılmıştı değil mi ya? Yazık bir olay. Drone'um kırıldı. Ne oluyor be? Aa! Ee, neredeyim oğlum? Abi ne oluyor? Bu nasıl ışık?
Yes or no questions.
Evet hayır soruyor.
What?
Ney? Oğlum bu ne? Aa! Deminki ekranın oğlum. Ayıp denen bir şey var lan. Abi hepsine hayır, hepsine hayır, hepsine hayır. Devam ediyoruz.
Yeah?
Krallığa hoş geldiniz. Ha? Ne? Ayo Kingdom mu? Ayo krallık mı? Hayır. Abi siz Allah'a emanet olun, ben gelmem oraya. Oğlum hadi saçmalama. Aa! Oğlum. Oğlum yapacağın hoş muydu bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Ha? Ne? Oğlum ne oluyor? Al kırdın kırdın. Al. Ben sana yapma demedim mi? O ne oğlum? Bu nasıl bir yaratık oğlum lan? Tövbe tövbe. Arkadaşlar ağzımdan kaçıyor, çok özür dilerim. Devam. Çok özür dilerim. Devam ediyoruz. Ne, ne oluyor oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben geri çekildim. Abi yardım edin. Tuttum. Keyfi yerinde değil mi? Abi tabi çok yerimizde. Oğlum ne yaptınız çocuğa ya? Iiii. Ne oluyor? Kapı kap. Ne oluyor? Olduğun yerde kal. Ve kıpırdama. Ben kapıyı açmanın yolunu bulacağım. Oh rahatız da. Bu ne be? Ben yanınızda yemek var mı? Evet. Selamun aleyküm. Kurtarın abi. Acele abi kurtarın beni. Şimdi teslim olmaya hazırım. Aa, orayı keşke sansürleseydik. Umarım öyle yaparım. Nasıl? Let's go. Abi ben bu adamı nasıl geldim bak. Evet abi aldım. Tamam. Krala saygılık. O, o. Ne oluyor? Ne oluyor be? Abi, abi yardım. Merhaba babam. Selamun aleyküm. Abi o neydi? Adamı karşılar karşı. O. O kapı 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 kapalıymış. Ne oluyor? Ha? Ne oluyor be?
Ya şef. Restoranımıza hoş geldiniz. Size bir adet sushi yapıyoruz. Şöyle ya. Evet. Afiyet olsun. O, o. Oğlum o ne ya? Yardım edin. Hmm. Ben ben train. Ban ban treni. Ne oluyor oğlum? Yine nereye getirdin bizi? Abi yardım edin. Peşimizde nasıl bir örümcek tren varsa çok korkunç. Geldin oğlum. Abi yardım edin. Ha? Bu kim? Tanıdık geliyor bana. Bir dakika. Bu tren yolunu kırdı. Sonra ben aşağı düştüm. Ee, sonra yumurtayı aldı. Bir yumurtamı aldı yedi. Sonra e, evet ben yaptım. Aa! Hak ettiğini aldı. Ne oluyor oğlum? Ne? Sadece bir iki adet mi? Ne yapıyor bu? Ih. Hastane gelmiştir. Hadi let's go. Abi! Duvar tam olmuş. Ne? Oo, bakalım ne değişiklik olacak. Hemen. Oğlum nerede fabrika yaptınız oğlum bunu? Oğlum o! Jester! İyi şanslar. Ne oluyor? Bismillah. Ne oluyor oğlum? Ne geliyor karşıma, Allah'ım sen beni koru. Kedi miydi cidden? Oğlum bıraksana abi. Bu nasıl kedi? Abi. Bir de şunu al bakalım. Ah. Ah. Ne oluyor oğlum? Aa! Şimdi işini bitirdim. Abi lütfen bana bir şey yap abi. Abi abi. Ay biz gider. Ne oluyor? Ha. Hile zamanı. Ha. Oğlum yeter ama ya. Böcek zapırına doğru. Ama yalan söylememeliyim. Dinozorun seni yeneceğini düşündüm. Oğlum o dinozor zaten kedi değil miydi ya? Dona kaldı.
Oğlum ben böyle zorluk geçirdim. <laughs> Ben kraliçeyi güldürmeye gidiyorum. Ne? Çalıştır saksıyı. Şimdi kraliçeyi güldürürse kesesi açılacak. Sonra bir, bir şeyler kaçıp ölmemize mi neden olacak? Olamaz. Oğlum abi açsanıza. Hemen kraliçeye doğru koşmak gerekiyor. Adam on beş tur attı. Duvar kırıyor. Devam. Aa, ne? Yardım edin. Aa, hoş geldin. Oğlum, nasıl? Aa, yardım edin. Benim en iyi partim. Abi ne olacak şimdi? Oy. Tamamız birader. Aa! Abi. Bir, bir, aa! Ne yapıyorsun sen?
Your Majesty.
Kraliçem. Majesteli. Buyurunuz.
Down that patty.
İlk önce köftemiz. Burger için. Sosumuz.
Diced onion.
Ketçap. Turşu. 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 Turşu.
Place down the top bun.
Afiyet olsun. Bu gerçekten komik miydi? Oo, olamaz. Hemen kaçmamız gerekiyor. Yoksa yaramazlar kaçıp ölmemize neden olacak. Kraliçenin asasını... Aa! Oğlum beni de alsaydınız, yardım edin. Evet. Videomuzun da sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi. Allah'a emanet olun. Bye.